Trendyol 1. Ligi'nin 35. haftasında Amedspor kendi evinde Çorum FK'yı 1-0 mağlup etti. Puanını 54'e yükselten Amedspor play-off yolunda önemli bir galibiyet aldı. Şimdi taraftarlarla beraberiz.
Ermici Ahmet, Serkeftin Ahmet. Erce'ye çok teşekkür ediyoruz. Yalnız öbür oyuncular lütfen Allah için kendinize gelin. Kendinize gelin, kazandık diye bir şey yok. Yemin ediyorum sahada ruhsuzluk vardı.
Çetin, Servet Çetin marşa geldiği zaman kafası yerde olmasın. Her zaman kafası dik olsun. Bu kadar taraftar her zaman arkasında.
Bir dakika baba. Diyarbakır'ın takımı değiliz. Güneydoğu'nun takımı değiliz. Biz tüm dünyanın takımıyız.
Aynen bravo.
Ama Servet Çetin'den istediğimiz tek bir amaç, bir hedef var. Gol yedikten sonra, attıktan sonra önde olduğumuz zaman takımı geriye çekme. Selahattin Demirtaş gibi de dik dur.
Her zaman, her yerde en büyük Ahmet. Her zaman.